Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle rahatlatıcı slime videoları çekeceğiz. Şu anda slime'ımı açmak üzereyim. Arkadaşlar çıkartmadan bile sesini duyabiliyorsunuz. Hazır aldım ben bunu. Marketlerde satılıyor zaten. Bayilerde satılıyor. Bunun yapımları gelecek.
8 TL'lik pofuduk olan da var. Onlarınki de gelecek.
Arkadaşlar sesine bakabilirsiniz. Bakın. Videoda gördüğünüz gibi.
Rengi gözükmüyor. Burada soluk pembe gözüküyor ama cidden fosforlu gece parlayan bu. Biz bunu 5 liraya aldık. Çok uygun fiyata bence.
Bayilerde satılıyor zaten. Ben bayiden aldım yani. Ucuza bulabilirsiniz. Ben bunu 5 TL'ye aldım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 5 TL'lik ama gerçekten hakkını verelim slime'ın.
Biraz uzatalım biz bunu bence yukarı doğru. Buna şekil çıkartılmıyor. Sadece tutmalı bu.
Arkadaşlar bakın. Kendine bakan yere.
Gördüğünüz gibi yere doğru iniyor. Şimdi seslerini duyacaksınız zaten.
Arkadaşlar böyle krema gibi koyuyoruz internette gördüğünüz gibi.
Tripodu ben hareket ettiriyorum. Çünkü göstermem gerekiyor. Şimdi sesini duyalım.
Arkadaşlar 1, 2, 3.
Gördüğünüz gibi sesi muhteşem.
Arkadaşlar bu gece dinlenmelik bir şey yani. Ben internette izliyordum. Benim de hoşuma gitti. Ben de kanal açmaya karar verdim.
Kanallarımıza videomuz gelecek muhtemelen.
Arkadaşlar yine söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın.
Gelecek videolardan haberdar oluruz. Görüşürüz.